Bir kız sevdim ela gözlü. İstedim vermediler. Bana sen serserisin dediler. Eğer serseriysem size ne? Sanma ki bunları söyleyen bir kişi değil, dünyanın en mesut insanıdır. Ey sosyete kızı, sus ve beni dinle. Dinle ki şu mahkumun aşkını çalmayasın. Sen ananın sıcak kucağında yatarken bense cilalı merdivenler üzerinde Azrail'le dans ediyordum. Sen lise fakültesini okurken bense hapishanede sayılı günlerimin geçmesini bekliyordum. Bana Adana'da kapkaççı, Diyarbakır'da vurguncu, Elazığ'da tımarhane bekçisi derlerdi. Üç şeyi bilirdim. Esrar sarmasını, esrar içmesini ve rakı içmesini bilirdim. Ve bir tek şeyi bilirdim ki, ve bir tek şeyi bilirdim ki, sevdim mi Allah'ına kadar severim, sosyete güzeli.